Evet, modern dünyada bilgi ve iletişim teknolojilerinin hızla evrildiği bir dönemde yaşıyoruz. Teknoloji iş dünyasından eğitim alanına kadar her alanda derinlemesine değişikliklere yol açıyor. Bu dinamik ve heyecan verici sektörde başarılı bir kariyere adım atmak isteyenler için kapıları aralayan bir fırsat sunuluyor. Bu da İNGEV'in son 2 senedir düzenlediği ICT Kariyer Fuarı ile gerçekleşiyor. ICT Kariyer Fuarı geleceğin teknolojileri ve iş dünyasının önde gelen isimlerini bir araya getirerek katılımcılara vizyonlarını genişletme ve potansiyellerini keşfetme imkanı da sunuyor. Bu etkinlik sadece bir fuar değil, aynı zamanda yeni ufukların açıldığı bir yolculuk niteliği taşıyor. Yeni bir oturumla bu ufuğa biz de bir artı koyalım dedik. Oturumumuzun başlığı ICT alanında girişimcilik ve yeni dinamikler ve konuğum değerli dost Cantekin Ertekin. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Öncelikle hem sevdiğimiz kişilerle gerçekten bu tarz etkinlikler yapmak bizi çok heyecanlandırıyor. Teşekkür ederiz İNGEV ailesine, Berk Bey'e. Burada olmak bizim için de ayrı mutluluk. Sohbet etmekten keyif aldığımız kişilerle böyle güzel etkinlikler yapmak bizim için ayrı bir mutluluk. Teşekkürler.
Güzel dileklerin ve güzel sözlerin için teşekkür ediyoruz Cantekin.
Teşekkür ederim.
Seninle birlikte olmak da çok keyifli. Cantekin'den ben kısaca bahsetmek istiyorum. Kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan IT Governance Türkiye'nin kurucusu ve aynı zamanda IT Governance Akademi adındaki iştirakında sahibi ve birçok uluslararası teknoloji derneklerinde yönetim kurulu üyesi kendisi ve yine birçok kuluçka merkezinde gönüllü olarak startup mentörlüğü de yapıyor. Ama katılımcılarım seni daha iyi tanısın isterim. Cantekin, lütfen senden duyalım.
Tabii ki yaklaşık 10 yıllık bir benim de ticari deneyimim oldu. Genelde odak noktası strateji etrafına şekillenen bir kariyer gelişti. Danışmanlık tarafında özellikle. Bu tarafta şu an Türkiye'de ve yurt dışında, şu an Singapur ve Azerbaycan'da yurt dışında projeler üreten bir danışmanlık şirketimiz var. ITGT Consulting. Bu danışmanlık firmasının da yine kurucu ortağıyım. Bu tarafta da özellikle hem startuplara, girişimcilere hem de büyük ölçekli firmalara belirli kapsamlarda destek oluyoruz. Onun dışında da bahsettiğiniz gibi teknoparklarda, kuluçka merkezlerinde de esas amacımız aslında orada kendimizi güncellemek. Tamamen hem destek olabilmek hem elimizden geldiği kadar mentörlük yapabilmek ama aynı zamanda da oradaki startuplardan ve kuruculardan beslenerek hem sektörü takip etmek hem Environment'ı anlamak, bu da aslında bizim en büyük amacımız bu gönüllü faaliyetlerdeki. Yani kendimizi de güncellemek de siz zaten hiçbir şey yapmasanız bile mentorluk yaptığınızda kendinizi düzenli olarak güncelliyorsunuz.
Aynı zamanda IT Governance'ın bir büyük WhatsApp grubu ekosistemi de var. Bu sayede Türkiye'de bulunan birçok dijital ve teknolojik ilerleme ile ilgili çalışan sektörün öncüleri, şirketleri de bir araya getirip aslında bir ekosistem kurma çabası da var.
Evet.
Özellikle afet sonrası tüm sektörlerin aslında bir dayanışma döneminden geçtiği zamana tanıklık ediyoruz.
Kesinlikle.
Ondan dolayı o taraftaki çabalarınız için de teşekkür ediyoruz sizlere. Birazcık şöyle ilerleyelim. Tabii ki konumuz istihdam ve kariyer. Bu fuarda 18-45 yaş arası gençler ve kadınlar katılıyorlar. Deprem bölgesinden İstanbul'un, Türkiye'nin farklı büyük şehirlerinden de katılımlar var.
Evet.
Ama onun öncesinde birazcık geleneksel iş modellerinin artık dijitalleşme ve teknolojik ilerleme ile nasıl evrildiğini konuşalım. Yani bu evrim hangi yeni girişimcilik fırsatlarını beraberinde getiriyor?
Evet.
Onları senden dinlemek isterim.
Tabii ki, tabii ki. Bu aslında konuyla ilgili benim de çok sevdiğim bir söz var. Yerkürenin gerçekten ritmi, sevgili Bekir Ağırdır hocamız, yerkürenin ritmi değişiyor demiştir, hızlanmaya başladı demiştir. Son yıllarda gerçekten hepimizin deneyimlediğimiz kadarıyla artık işte 1 milyon o popüler araştırmalar var ya, 1 milyon kullanıcıya kaç yılda ulaştı, işte Facebook bu kadar da, Instagram bu kadar da, ChatGPT bu kadar da ulaştı gibi. Buradan zaten az çok anlayabiliyoruz. Dijital artık dünyamızın her yerinde, hem gündelik hayatımızda hem iş dünyamızda bizleri ciddi anlamda iş yapış şekillerimizi özellikle çok derinden etkiledi ve değiştirdi. Ve bunun etrafında şekillenen artık bir iş dünyası var. Bir iş modellemesi var. Artık dijital olmadan kurulabilen hiçbir model sağlıklı veya sürdürülebilir olmuyor işin aslı. O yüzden de çok sık gözlemleriz hepimiz de zaten iş dünyasında yaklaşık 10 yılın üstünde tecrübesi olanlar hak verecektir bu anlamda. Teknoloji birimleri bundan bir 10 yıl önce biraz daha support şirketlerin içerisinde veya organizasyonların içerisinde teknik destek sağlayan birimler olarak görev alırken artık bakıyoruz teknoloji birimleri tamamen şirketlerin lider konumunda, söz sahibi konumunda almaya başladı. Karar verici konumlarına geçmeye başladı. Çünkü sizin artık pazardaki konumunuzu belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi şüphesiz ki teknoloji, kullandığınız teknolojiler. Bu kullandığınız teknolojiyi iş yapış şekillerinize nasıl uyguladığınız, ne kadar verimlilik, ne kadar kar veya ne kadar burada istediğiniz pazar büyüklüğüne, genişlemesine elde edebildiğiniz tamamen sizin pazardaki konumunuza belirlemeye başladı. Bu sebepten dolayı da artık büyük ve hantal yapılar yavaş yavaş yerini daha küçük organizasyonlara almaya başladı. O S&P'deki en büyük şirketlere baktığımız zaman işte o en büyük 500 şirkete bakıyoruz. Çoğu gerçekten değişiyor. Bugün işte 15-16 kişiyle kurulan startuplar dünyanın en büyük şu an şirketleri olmaya başladı. İş yapış şekillerimiz çok derinden etkilendi. Büyük holdingler yavaş yavaş kendilerine bir teknoloji şirketi kurmaya ya da kendi bünyelerinde veyahut da dışarıda teknoloji şirketleri kurmaya başladılar. Bugün birçok özellikle yeni mezun arkadaşımız köklü firmalarda tecrübe kazanmak yerine kendi işlerini kurarak dijitalde kendi startuplarını kurma hayaliyle yanıp tutuşuyorlar. Ki sektörde buna da gerçekten el veriyor. Yani bugün siz yaklaşık 10 yıl önce yeni mezun birisi olarak işte bir holding kapısını çalıp benim böyle bir ürünüm var dediğiniz zaman muhtemelen çok da fazla dikkate alınmazdınız. Ama şu an bakıyoruz artık üniversite birinci sınıftan itibaren teknolojiyle harmanlanan ve girişimle, aşkıyla yanıp tutuşan genç arkadaşlarımız var. Yani ez cümle hem şirketlerin hem organizasyonların hem bireylerin dijital içinde bulunduğumuz dijital dönüşüm çok derin bir şekilde etkiledi. Etkilemeye de devam ediyor. Muhtemelen bundan sonra da yine aynı hızla etkilemeye de devam edecektir.
Kesinlikle öyle. Biraz önce yapay zekadan da bahsettim. Mesela ChatGPT'nin hayatımıza kazandırdıklarından dem vurmak gerekirse kendim üniversitede hocayım. Ben mesela geçmiş yıla kadar öğrencilerime genellikle yazılı assignment veriyordum.
Evet.
Ama ChatGPT'nin gelmesiyle kusursuz İngilizce yazılmış assignment'lar yavaş yavaş beni rahatsız etmeye başladı ve ondan dolayı da artık sözlü tartışmayla devam edecek bir ders olacak.
Evet. Evet. Türemeye başladı. Evet.
Yani debate'in daha fazla olacağı, fikrin daha baskın olduğu takdirde kazanacağı bir yaklaşım öne çıkacak.
Aynen. Aynen öyle.
Diğer taraftan Midjourney gibi app'ler var. Bunlar gerçekten çılgın şeyler. Yani hani
Kesinlikle.
20. yüzyılın başlarına kadar büyük ressamlardan bahsediyorduk. Şimdi onların resimlerini birkaç komutla, kodlamayla kendi kendimize çizebilir hale geldik.
Oluşturma tabii ki.
Tabii ki orada telif konusu önemli bir konu.
Aynen.
Onun nasıl halledeceği önemli bir konu.
Aynen.
Siber hukuk devreye giriyor orada.
Kesinlikle.
Ama yapay zekanın gerçekten de kolaylaştırılacağını konuşalım derim şimdi.
Tabii ki.
Özellikle mesela bulut bilişim, yapay zeka, nesnelerin interneti gibi teknolojik trendler, girişimcilerin ICT alanında değer yaratma şekillerini değiştirdi dedik. Bu trendlerin girişimciler için sunduğu avantajlar neler ve bunları nasıl kullanabilirler?
Hı hı.
Tabii ki, tabii ki. Yani burada bu Sherlock Holmes'un filmini izlemişizdir hepimiz. Orada şeyden bahsediyordu. Ortada bir suçlu varsa birden fazla, ortada bir suç varsa birden fazla suçlu vardır diyordu. O yüzden bu madalyonun tabii ki bright side olduğu kadar dark side de var. Yani her teknolojik trendin bize tabii ki çok büyük kolaylıkları var. Nedir bunlar? Bir kere kesinlikle operasyon olarak verimlilik sağlıyor. Bugün biz de çok uzunca saatler harcadığımız artık işte yazılı dokümanları, işte biz dün mesela bir iş ilanı açtık. Direkt ChatGPT'den işte artık şeylere giriyorsunuz. Promptlara giriyorsunuz. Size en uygun iş ilanları ile ilgili işte uğraşmadan size bir iş ilanı çıkartıyor. Ya da bir dokümantasyon yazacaksınız, bir rapor yazacaksınız, uzun bir metin yazacaksınız. Gerçekten bu tarz üretken yapay zeka tool'ları çok ciddi işe yarıyor. Ya da logo tasarımı ya da işte domain ismi arama vesaire gibi el oyalayıcı ya da kurumların da yine keza uzun metinlerle yapmak istediği kamuoyu açıklamaları gibi çoğu el oyalayıcı işleri operasyon verimliliği artırıyor keza. Ama tabii burada bence tartışılması gereken bunun madalyonun diğer tarafı, tartışılması gereken konu mesela işte İtalya'da yasaklanan bir işte ChatGPT ile ilgili dava var mesela. Çocukların özellikle buradaki bilgileri ve sunmuş oldukları bilgilerin amacına uygun bir şekilde kullanılmama ihtimali var. Sonuçta biz bir data sağlıyoruz ChatGPT'ye. Bu da haliyle Berk Çoker neleri araştırır, nelere inceler, nelere eğilimi vardır datalarının, insight'ların oluşması anlamına geliyor. Hani hep internette yaygın bir söz vardır. İnternette bedava diye bir kavram yoktur derler. Yani size bir hizmet ücretsiz sağlanıyorsa muhtemelen bunun da karşısında sürdürülebilir bir gelir modeli olması lazım ki o da kendi yaşantısını devam edebilsin. Yani biz bugün işte dışarıda pazarda 10 lira olan bir ürünü internette 8 liraya alıyorsak ya da işte hiç paraya alıyorsak, 0 liraya ücretsiz alıyorsak muhtemelen ücretsiz artı 10 liralık da data alıyordur bizden. Öyle düşünebiliriz yani bu anlamda. Bunların da tabii tartışılması gerekiyor. Birinci bakış açısı bence bu Dark Side'daki. İkinci bakış açısı bizim üretkenliğimizi ne kadar gün yüzüne çıkarmamıza imkan sağlıyor. Bunu da bence tartışmamız lazım. Birçok üniversite yurt dışında bugün bunu tartışıyor. Bu tarz tool'ların yasaklanması gerektiğini düşünenler de bir o kadar fazla. Verimliliğimizi arttırdığı kesinlikle aşikar ama bugün benim yazdığım bir notu sizin de verdiğiniz gibi hocam çok güzel bir örnekte. Bu yazılmış assignment'ın aynısını Ahmet de yazabiliyor, Mehmet de yazabiliyor. Yani haliyle benim buradaki operasyonel verimliliğim artıyor belki ama yaratıcılığım da azalıyor maalesef. Bunun da yine konuşulması gerekiyor. Yani bütün bugün işte Size girdiğinizde bir reklam kampanyasında düşünsenize işte Arçelik de aynı reklamı yapıyor, Vestel de aynı reklamı yapıyor, işte Bosch da aynı reklamı yapıyor. Hiçbirisi de size dokunmuyor işin aslı. Tamamen böyle hiç içinde duygu olmayan, içerisinde o insani eklentiler olmayan motomot makinenin ürettiği yazılımlar, yazılar, tekstler ya da uygulamalar. Bunlar tabii ki insana ne kadar dokunur dokunmaz. Ayrı konu. Ha, tabii burada prompt mühendisliği dediğimiz bir konu da var. Yani bu yapay zeka tool'larını ne kadar etkin kullandığımız da burada çok önemli. O da antiparantez. Yani siz bugün işte bir kelime yazıp sorduğunuz cümleyle bununla ilgili bir paragraf yazıp soru sorduğunuzda yapay zekanın size verdiği cevap da çok farklı. Tabii bunu da ayrı bir konuya pencereye koymak lazım. O yüzden bence genel öz cümleyle şöyle toparlayabiliriz. Şimdi mutfak robotu çıktı diye aşçılar işsiz kalmadı. Daha hızlı ve daha güzel yemek yapmaya başladılar bence. O yüzden teknolojiyi nasıl kullandığımız bence burada önemli olan soru bu. Yani bu bizi olumlu mu etkileyecek, olumsuz mu etkileyecek sorusunun cevabı bizim teknolojiyi nasıl kullandığımızla ilgili. Eğer yaratıcılığımıza yaratıcılık katıp operasyonel üzerimizdeki otonom işleri üstlenmemize yarayacaksa, bizi daha verimli yapacaksa kesinlikle çok faydalı. Kimse tartışamaz. Ama bunun yanında bence yarattığı bilgi güvenliği riskleri, veri mahremiyetini ya da yaratıcılık konusunda bizleri ne kadar ileriye ya da geriye götürüyor, bunları da düşünmek lazım bence. O anlamda da girişimci arkadaşlar bu tarz tool'ları kullanırken bir yandan da bence muhakkak bunların yaratıcı kısmında da kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Bu konuyu da bence değerlendirsinler derim.
Bu açık inovasyon ve işbirlikçi ekosistemler, biraz önce senin de aslında yarattığın bir ekosistemden bahsetmiştik. IT Governance Türkiye'de böyle bir yapı.
Evet.
Girişimcilerin başarılı olmaları için kritik önem taşıyor. Mesela bu sene bizim fuarımıza destek veren Komtaş Veri Analitik Ekosistemi var, belki biliyorsundur.
Evet. Evet. Biliyorum.
Çok büyük şirketler barındırıyor içerisinde ve Türkiye iş gücü piyasasında büyük işler yapan onlarca şirkete de IT çözümlemeleri sunuyor. Onun için bir elin nesi var, iki elin sesi var mantığından yola çıkarak o tür birleşmelerin ya da dayanışmaların çok büyük artılar kazandırdığı bir gerçek.
Tabii ki. Hı
Büyük ve küçük ölçekli işletmeler arasındaki bu tür işbirlikleri sektörde nasıl dönüşümler yaratıyor veya yaratacak?
hı.
Onu bir sormak isterim sana.
Tabii.
Son kısımda da son sorumuza geleceğiz.
Tabii ki.
Orada da istihdam ve kariyer konuşacağız birazcık.
Tabii ki, tabii ki. Hızlıca hemen toparlayalım. Az önce söylediğimiz gibi artık büyük ve hantal organizasyonlar ya kendi içerisinde küçülerek Hızlanmaya, hız kazanmaya odaklanıyorlar. Veyahut da burada tabii birden fazla seçenek var. Dışarıda bir iş ortağı partnerlik yapabilirsiniz. Büyük bir organizasyonsanız dışarıdaki know-how ve teknolojiyi şirkete getirmek için satın alabilirsiniz, birleşebilirsiniz. Şirketteki bazı operasyonları outsource edebilirsiniz. Birçok burada seçeneğimiz var. Tabii ki bunlardan bir tanesi de işbirliği. Bugün birçok adı işte daha ne zaman gördüm? Dün gördüm galiba. Koç Holding mesela bir işi aramayla ilgili bir yapay zeka iş bulma konusunda hizmet sağlayan bir yapay zeka startup ile mesela çalıştığını deklare ediyor. Çünkü bu tarz artık işbirliklerini sıkça duyacağız. Bunu zaten ilk sinyallerini bence otomotiv sektörünün yavaş yavaş almıştık artık. Böyle dünyanın en büyük koca koca firmalar bir araya gelerek güçlerini birleştirmeye çalışıyorlar. Çünkü hem buradaki pazarda daha fazla söz sahibi olmak istiyorlar. Hem de özellikle teknoloji ve verimlilik konusunda birbirlerini daha da yukarı taşımaya çalışıyorlar. O yüzden bütün bu ekosistemlerin sayısı bence ileride çok fazla artacak. Yavaş yavaş artık hepimiz birer portföy işçisi haline dönüşmeye başlayacağız. Çünkü dünya bizi buraya doğru evrilmeye başlıyor biraz. Biz gerçekten bir konuda hizmet sağlayıcı olup o alanda uzmanlaşıp bir kurumun bünyesinde yer almaktansa birden fazla kuruma o uzmanlık alanımızda hizmet sağlayan hem küçük, orta ölçekli, büyük şirketler haline bence dönüşeceğiz. Bu anlamda ekosistemler kesinlikle çok kıymetli, daha da fazla artacağını düşünüyorum.
Geçen gün Stars şirketinin ürün müdürü Ali Erkurt'la konuşuyorduk. Yine başka bir oturumda bizimle birlikte oldu. Orada şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki yapay zeka işlerimizi bizim elimizden almayacak. Ama yapay zeka konusunda bizden daha vasıflı bir kişi kesinlikle işimizi bizden alacak demişti.
Tabii.
Ve aslında konu tamamıyla endüstri devrimi 4.0 ve Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınlamış olduğu ünlü rapor İşlerimizin Geleceği raporundan çıkıyor. Ama oradan da Yuval Noah Harari'ye ve Homo Deus kitabına da yansıtırsak konuyu, orada da ne diyor kendisi? Yapay zeka belki işleri ya da yapay zeka konusunu bilen bir kişi belki işinizi sizden çalabilir ama hiçbir zaman o duygu tarafını o robot, o promptlar, o komutlar ya da yapay zeka yansıtamayacak.
Tabii ki.
Ondan dolayı da bir süre sonra Kaliforniya'da Silikon Vadisi ya da Silikon Vadisi şu anda birazcık sıkıntılar yaşıyor ama onun yerine kurulabilecek başka teknolojik ya da smart şehirlerin en büyük ihtiyacı psikologlar, sosyologlar ve antropologlar olacak diyordu.
Hı hı. Tabii ki. Sosyologlar. Kesinlikle.
Ondan dolayı da hani konumuzda da istihdam ve kariyere yavaş yavaş geliyoruz.
Tabii ki.
Burada ben senden aslında böyle bir küçük bir reçete almak isterim. Şimdi IT alanında girişimci olmayı Ya da bu sektörde sadece çalışmayı düşünecek kişiler bu fuara da katılıyorlar zaten.
Hı hı. Hı hı.
Onlar için tavsiyelerin neler? İstihdam alanında bilişim sektörünün özellikle hangi alt sektörlerinde daha fazla gelecek ve potansiyel görüyorsun?
Tabii ki.
Bu soruyla da yavaş yavaş kapatalım.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Hemen bir önceki soruya bir iki ekleme ben de yapayım. Bu soruya geçmeden önce. Şu an tabii dünyada bu duyguyu insanın verdiği sonuçta bu yapılan işler de aslında insanın yaptığı işlerdi. Şimdi yapay zeka yavaş yavaş bunları öğrendi. Bunları bizim yerimize yapıyor. Aslında bu da tartışılıyor. Gerçekten duygular da öğrenilebilir mi? Bir kısım gerçekten yapay zekanın da bizim duygularımızı insan duygusu katarak bu tarz bir verimlilik sağlayacağını düşünenler de var. O anlamda bence soru işareti bırakmak lazım tabii oraya. Oraya kesin konuşamıyoruz bugün. Bir de bence bu çalışma saatleri hem istihdama da buradan bağlayalım. Tabii bu kadar artması bizim için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Bence şunu da düşünmeliyiz. Bu kadar gerçekten çalışmak zorunda mıyız? Bu da bence düşünülmesi gereken bir soru. Yani siz gerçekten işte 8'deki işimize işte 6'da 6.30'da İstanbul için konuşuyorum. Trafikten çıkıp akşam 6-7 eve geldik 7-8. Bu kadar çalışmak zorunda mıyız? Bunun yerine daha verimli işte bugün sporla ilgilenmek, aileyle ilgilenmek, sanatla, felsefeyle ilgilenmek bize bunun için daha fazla zaman kalacağını düşünen opportunistler de var. Ben de aslında onlardan birisiyim. Yani biraz da teknolojiyi kullanmamız belki de bizim için faydalı da olacaktır. Bu dediğimiz gibi yani nasıl kullandığımızla ilgili. Bu anlamda da hemen kariyere bağlayalım. Tabii ki birçok yeni iş fikri de ortaya çıkıyor. Her geçen gün yeni iş modelleri karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili yani bu işte geçen sene sorulmuş bir soru olsaydı ya da ondan önceki sorulmuş bir sorusu olsaydı hemen oradan işte market trend raporlarına bakıp geleceğin meslekleri raporu McKinsey'den açıp işte geleceğin mesleği yapay zeka olacak, veri mühendisliği olacak vesaire diyebiliyorduk. Ama artık bakıyoruz ki şu an bence ciddi anlamda iki tane sadece güçlü kas var ihtiyacımız olan. Birincisi iş çevikliği. Yani bu pazardaki dinamikleri, rakiplerimizi, kural koyucuları, bütün bu ekosistemi düşündüğümüzdeki bu ortama ne kadar hızlı response sağlayabiliyoruz, ne kadar hızlı adapte olabiliyoruz. İkincisi de dediğimiz gibi adaptasyon hızı bence. Bu ikisini sağladıktan sonra bunun etrafındaki iş modelleri teknolojiyle birlikte evrilecektir. Çünkü şu an şunu söyleyemiyorum. Yani işte veri mühendisliği geleceğin mesleği olacak. Bu anlamda girişimci arkadaşlar bu alana yönelsin. Ya da işte bir ara siber güvenlik vardı biliyorsunuz. Yani herkes siber güvenlikçi olmaya çalışıyordu. Bu alanda ciddi anlamda işte efor sağlanacaktır. Ya da işte yapay zeka hep konuşuluyordu. Hala konuşuluyor.
Bütün bunları bence düşünmek lazım. O yüzden ben böyle hype veya popülist kavramları çok fazla kullanmamaya tercih ediyorum. Yani şu alanlara girsin, bu alanlara girsin. Çünkü gerçekten çok fazla alan var Berk Bey. Bugün Türkiye'deki bu landscape'e baktığınız zaman %95'inin KOBİ'lerin olduğu bir iş ortamından bahsediyoruz. Yani sizin eğer çözümünüz bir KOBİ'nin işini, bir marketin, bir tekel bayinin işini kolaylaştırabiliyorsa bence bu da gerçekten çok büyük bir inovasyon ve gerçekten burada da ciddi bir pazarda açıklık var. O anlamda ben girişimci arkadaşların her zaman daha geniş perspektiften bakmasını, bu hype'ları, trendleri tabii ki takip edelim. Buraya fokuslanalım ama önemli olan kendi acımızı bulabilmek. Bu acıyı bulduktan sonra pazarın acısını bulabilmek. Pazarda kendi içinde yer aldığımız pazarın acısını bulabilmek. Sonra bu ikisine ortak bir merhem üretebiliyor muyuz? Bence buraya fokuslanalım. Çünkü yani böyle daraltıp bir alanı, hadi işte hepimiz işte yapay zeka, işte veri mühendisliği, veri yeni petrol, herkes veri mühendisi olsun, veri analisti olsun. Burada gerçekten çok büyük pazar var derken bugün bakıyoruz işte evimizin mahalledeki en yakın sucudan bize su siparişi verdiğimiz mobil aplikasyon binlerce dolara satılıyor baktığımız zaman. Ya da işte Türkiye'nin en büyük Fast 100'ün şeylerine bakarsanız yani orada görüyoruz zaten yani çok iyi uygulamaları. Ne yapıyor işte şey mi rocket science değil ya da işte yapay zeka ve makine öğrenmesi illa bir kısım kullanıyordur ama baktığınız zaman operasyonu verimli, insanların ihtiyaçlarını çözen bir girişim. O yüzden bence o Fast 100'deki startupların bence biraz şeylerine baksınlar, çözümlerine baksınlar. O bence ilham verecektir ve kendilerini kısıtlamamalarını, daha büyük perspektifle düşünmelerini öneriyorum. Bu anlamda da her zaman bu mindset'te yaklaşan kişilere de girişimcilik anlamında hem kurumların içerisinde artık kurumlar da kurum içi girişimciliğe çok fazla önem vermeye başladı. Hem de pazarda her zaman çok fazla ihtiyaç duyulacaktır diyorum.
Bundan 2,5 sene önce İNGEV Chats'te, geçen yıl yine fuarda, bu yıl yine fuarda. Ben ne kadar reçete istesem de Cantekin Bey'den reçeteyi alamamıştım ama orada sorum çok popüler bir soruydu aslında. Popülist bir soruydu. Ondan dolayı da konvansiyonel olmayan ve aslında genel çerçevede bu oturumda söylediklerinizle reçetenin hasını verdiğiniz için ben size teşekkür ediyorum. Bence gençlerin ve bu fuar katılımcılarının bu oturumdan çıkaracağı çok şey var, çıkarım yapabileceği çok şey var. Bir araştırma niteliğindeydi. İçinde de çok fazla bulgu vardı. Size bir kez daha teşekkür ediyorum vaktiniz için.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ederim. Keyifli bir sohbetti. Bana bırakırsanız böyle ben bir gün iki gün boyunca sizlerle sohbet ederim. Ama kısıtlı vaktimiz var. Çok teşekkür ediyoruz ağırladığınız için.
Bir sonraki oturumumuzda görüşmek üzere.
Çok sağ olun.